Tekrar tüm üreticilerimize bereketli bir sezon diliyorum. Ee, avokado yetiştiriciliğinde tüm meyve türlerinde olduğu gibi hastalık ve zararlılar mevcut. Bilinen hastalığı ve zararlısı gerçekten çok fazla. Önemli olan doğru teşhis koymak, doğru zamanda doğru ilaçlama yapmak. E, meyvede e, antraknoz lekesinin e, yapmış olduğu e, leke veya yapmış olduğu lezyon bu şekliyle. Dolayısıyla diyoruz ki e, tüm meyve türlerinde olduğu gibi tabii ki nemli bölge, tabii ki sıcak bölge, her türlü hastalık ve zararın olması son derece doğal olmalı da zaten. Antraknozla mücadele olmalı. Manef veya mankozep terkipli ilaçlarla zirai mücadele yapılabilir. Kalsiyum e, polisülfitle mücadele yapılabilir. Öbür taraftan e, yapraktaki e, zararı da bu şekliyle e, aynı lezyon e, tüm yapraklarda tabii ki görmemiz doğru değil. Ama münferit yapraklarda görüyorsak, münferit meyvelerde görüyorsak bu da bize zirai mücadelenin yapılması gerekliliğini ifade ediyor. Tüm üreticilere hayırlı çalışmalar olsun, bereketli yıllar olsun diliyoruz.